Ne yapıyorsun Sezai?
Neyi ne yapıyorum?
Niye böyle davranıyorsun?
Her zamanki davrandığım gibi davranıyorum. Ne yapıyorum ki?
Sezai, biz birbirimizi kaç yıldır tanıyoruz? Otuz, otuz dört, otuz beş. Hı? Yani böyle çay içelim mi falan diye beni oyalayamazsın, biliyorsun. Kızınla ilgili söylediklerimde seni eğer kırdıysam gerçekten çok özür dilerim. Ama Sezai, İpek tuhaf. Yani rahatsız, tuhaf bir şey var. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu bilmeni istedim. Şu araba meselesi mesela tuhaf değil mi?
A- araba konusunu araştırdım. Ee, İpek'in arabası değil o. Yani öyle iki araba falan yok. Baktım, gördüm yani. Ruhsat başka birisine ait. Ee, bir arkadaşının arabası ve ara sıra da değişiyorlarmış, o kadar. Yani Numan abi de sen de e, yanlış anlamışsınız. Haksızlık etmişsiniz kıza. Öyle bir şey yok yani. Bak hala bildiğinden şaşmıyorsun Güzide. Tamam, e, bana da mı inanmıyorsun? Yani gördüm diyorum ben ruhsatı. Başkasının üzerine olan. Yani tamam İpek'e inanmayabilirsin. İpek yalancıdır sana göre. Güvenilmezdir. Ama benim söylediklerim...
Baba?
Gel İpek. Biz de sohbet ediyorduk Güzide Hanım'la.
Duydum. Konuştuğunuz her şeyi duydum. Yani Güzide Hanım'ın bana yalancı dediğini. Hatta biraz garip ve güvenilmez bulduğunu duydum.
Yok kızım öyle bir şey demedi. Onu ben söyledim. Yani
Güzide teyzeciğim, siz neden babamla benim arama girmeye çalışıyorsunuz? Ben size ne yaptım?
Babanla arana mı girmeye çalışıyorum?
Evet. Ya ben geldiğimden beri, biz tanıştığımızdan beri yapmaya çalıştığınız şey bu. Babamla aramı bozmak.
İpek tamam kızım sonra konuş.
Aranızı mı bozmaya çalışıyorum ben?
Tamam, beni sevmiyor olabilirsiniz Güzide Hanım, bunu anlarım. Ama en azından hisleriniz konusunda dürüst davranın, rica edeceğim. Ya babamın yanında başka, yalnızken başka davranmayın bana.
İpek tamam kızım.
Bir dakika baba.
Bir dakika Sezai. Ben ne zaman sana farklı davrandım?
İnanmıyorum size. Yani gözünüzü kırpmadan yalan söylüyorsunuz.
İpek ne yapıyorsun kızım sen?
Bir dakika dur Sezai.
İsterseniz size akşam yemeğine geldiğimiz geceyi hatırlatayım. Hani mutfakta yalnız kalmıştık ya. Bana niye Kanada'dan döndün dediniz.
Kanada'dan niye döndün dedim.
Evet. Evet Güzide Hanım dediniz. Baba ben seni görmeye ofise geldiğimde Güzide Hanım'a selam veriyorum. Günaydın diyorum. Yüzüme bile bakmıyor. Terslemediniz mi beni kaç kere? Rica ediyorum Güzide Hanım ne olur en azından dürüst davranın. Bakın bu konu açıldı bir kere aramızda.
Tamam. İpek tamam kızım.
Baba!
İpek, Sezai dur.
Tamam.
Ben sana ne farklı bir şey söyledim ne de farklı davrandım İpekciğim.
Keşke biraz dürüst davranabilseniz. En azından derdim ki kadın yaptıklarını söylediklerinin arkasında duruyor. İnkar etmiyor. Yani tamam belki anlamazdım ama yine de saygı duyabilirdim size. Yani yazık, gerçekten çok yazık.
Tamam İpek.
Baba, baba sen yokken eve geldi bu kadın.
İpek lütfen.
Sen yokken eve geldi. Sezai ile senin yüzünden mutlu olamayız, geri dön Kanada'ya dedi. Güzide Hanım demediniz mi ya? Ne olur söyleseniz artık biraz dürüst davranın. Bunları söylemediniz mi? Bana çekil aramızdan demediniz mi?
İpek.
Sezai, gerçekten yardıma ihtiyacı var.
Delireceğim. Baba ben senin mutluluğun bozulmasın diye sustum. Ama artık daha fazla dayanamayacağım.
Güzide.
Baba! Baba nereye gidiyorsun ya?
İpek yapma kızım. Kızım ben kırk yıldır tanıyorum Güzide'yi. Yapmaz bunları. Söylemez.
Ee, ona mı inanıyorsun yani? Bana inanmıyor musun? Tamam.
İpek'im.
Tamam baba git onun peşinden git sevgilim, ben sana inanıyorum. Seni seçiyorum de baba. Git.
İpek kızım o...